Şimdi Renan topun gerisinde. iki ikilik eşitlik. Renan kalede dikkatli sevgili izleyiciler. Adam Renan, beş golü var. Renan geliyor. Renan ve top ağlarda. Adanaspor üç iki öne geçiyor. Birincilikte sekiz yıldır mücadele eden Adanaspor için şampiyonluk kapısı ardına kadar açıldı. beş artı bir oynanıyor şu anda. Gözler Emre Altun'da. doksan artı beşte penaltı vuruşundan golü buluyor. Renan'la Adanaspor iki sıfır yenik durumdan üç iki üstün duruma geçiyor. Adanaspor maç bu skorla bittiği takdirde puanını altmış beş yapacak ve Süper Lig'e yükselecek ilk takım olacak. Renan gol sayısını altıya yükseltti. iki bir yapan golü kırk ikinci dakikada attı. Sonra Uçekalo sahneye çıktı. Düzgün sert bir vuruşta durumu iki iki yaptı. Uzun topta penaltı kazandırdı takımına Uçekalo. doksan artı üç oynanırken ve doksan artı beşinci dakikada sevgili izleyiciler durum üç iki oldu. Adanaspor şampiyon olmak üzere. Kalan saniyelerde Gaziantep Büyükşehir Belediyespor gol bulamazsa üç iki önde Adanaspor. Adanaspor on iki yıl aradan sonra Süper Lig'e çok yakın. Ama daha maç bitmedi. Uzun top Renan kafayla karşıladı. Emre Altun bitiriyor. Adanaspor Süper Lig'de. Büyük sevinç var Adanasporlu futbolcularda, teknik heyette, Engin İpekoğlu'nda. Engin İpekoğlu Adanaspor'u Süper Lig'e yükselten beşinci teknik adam oluyor. altmış iki yıllık tarihinde Turuncu Beyazlılar daha önce dört kez Süper Lig'e çıkmışlardı düştükten sonra. yetmiş yetmiş birde Bülent Eken, seksen yedi seksen sekizde Ali Hoşfikirer, doksan yedi doksan sekizde Ercan Albay, iki bin bir iki bin ikide Bahri Kaya Adanaspor'u Süper Lig'e çıkartmıştı. Ve bu sezonda da iki bin on beş iki bin on altı sezonunda da Engin İpekoğlu yenilgisizlik unvanını on dokuz maça çıkartıyor Adanaspor'un. Adanaspor on dokuz maçlık yenilgisizlik unvanına on altı galibiyet üç beraberliğe imza atıyor ve Süper Lig'e yükseliyor. Adanaspor takımı, seyirciler bu arada sahaya giriyor. Adanasporlu taraftarlar. Sevgili izleyiciler, Cem Özdemir görüntüde, o da oyuna büyük katkıda bulundu. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor taraftarları Önlerinde güvenlik görevlileri var. Adanasporlu taraftarlar sahada bu sevinci yaşıyorlar. iki bin beş yüze yakın Adanaspor taraftarı şu anda saha içinde sevgili izleyiciler. Bu arada muhabir arkadaşlarımız da röportaj hazırlığı içinde. Flash Interview'da Bilge Orasan var ve Emrah Timuçin Yazıcı saha içinde olacak. Bütün Adanasporlu taraftarlar sahaya inmiş vaziyette sevgili izleyiciler. İşte Adanasporlu taraftarların büyük sevinci ekranlarınıza geliyor. Engin İpekoğlu otuz iki kez A milli takımın kalesini korudu. Sakaryaspor, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Çanakkale Dardanelspor'da oynadı. Beşiktaş'ta iki, Fenerbahçe'de bir şampiyonluk yaşadı. Ama herhalde hayatında yaşadığı en anlamlı şampiyonluklardan biri de Adanaspor'un başında yaşadığı bu şampiyonluk. Kendisiyle maç öncesinde konuşmuştuk. Yani bir tokalaşamadık bile eski arkadaşım, dostum Engin İpekoğlu'yla. Elleri yara içinde, büyük stres yaşadığını, bu nedenle de ellerinin yara olduğunu söyledi Engin bana. Ama işte bakın, büyük sevinç yaşıyor Engin İpekoğlu. Adanaspor, Turuncu Beyazlılar, Güney'in güçlü ekibi Süper Lig'e yükseliyor sevgili izleyiciler. Büyük coşku yaşanıyor şu anda Kamil Ocak Stadı'nda. Adanasporlu bütün taraftarlar sahadalar. Tabii bu başarıda, Adanaspor'un bu büyük başarısında Başkan Bayram Akgül'ün ve yönetim kurulunun da büyük payı var. Üçüncü ligden ikinci lige, oradan birinci lige. Birinci ligde tam sekiz yıl mücadele etti. P T T birinci ligde Adanaspor iki kez Süper Lig'in kıyısına kadar geldi. Playoff'ta mücadele etti ama o hakkı kazanamadı. Toros Kaplanları orada kaybetti.